Çıktı. Demek dersini
Çağır gelir.
Yok, kendi ders aldım.
Gelir mi kendisi?
Bak. Bak. Ne kondu? Bak. Kanıma dedi. Hadi şimdi. Din. Din. Bip bip. Din. Din.
Göktürk, kuşun adı ne?
Baba tek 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 tek.
Göktürk, kuşun adı ne?
<laughs>
Göktürk, kuşun adı ne? Göktürk. Kuşun adı ne? Söyle hadi.
Bobby. Bobby babacık.
Bobby babacık mı?
Evet.
Çağır gelsin hadi.
Seni.
Sana mı bakıyor Göktürk?
Evet.
Biraz formumu değiştirmeyi düşünüyorum. Kafamda güzel lezzet bileşenleri var. Eğer tutturursam gerçekten başarılı bir tabak olacağına inanıyorum.
Ya, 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 ya. Anne, anne.
Sokmak gerçekten bence riskli bir durum. Herkes yapabilenebilecek bir durum değil. Ama ciddi anlamda yapabileceğime inanıyorum. O yüzden de elimden geleni Ve bugün şefleri
Sana bakıyor.
Bak.
sunumuyla gerçekten şaşırtmayı düşünüyorum.
Bak gidiyoruz. Boş, kanidayız.
Göktürk, kafanı salla, o da sallasın. Salla abi.
Nasıl?
Niye sallamıyor kuş?
Çok çağırmışım.
Sana bakıyor. Saçına konacaktı Göktürk.
Güzel bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Hadi. Öyle de olmuş mu?
Elleme, dizinde kalsın.
Yok yapma.
Göktürk dizinde kalsın, kafanı salla bakayım sallayacak.
Anne saydı.
Bak dizindeki o şekille oynuyor Göktürk.
Çekiyor mu?
O sarı olan yer var ya, bak orayla oynuyor. Elleme, orayla oynasın. Biraz oynasın. Bak orayla oynuyor.
<laughs>
Bobby.
Çıkmıyor.
Göktürk git, yanına gelir o senin.
Ma ayağım. Ayağım.
Aha yastığına yattı Göktürk.
Yok yok, ona atmaz.
Göktürk biraz konuş ondan. Konuş.
<laughs>
Babacık de. Babacık de, cici kuş de.
Dibime dedi ya.
Dibine gelir tabii ki. Babacık de, cici kuş de.
Dibime dedi yani.
Göktürk.
Anne.
Babacık de, cici kuş de.
Cici kuş, cici kuş, babacık, babacık.
Göktürk elleme biraz, kendisi kendi kendine oynasın.
<laughs> Ama Beşini koydu, beşini.
Sıkıştırma. Evet. Sıkıştırma, kendisi gelsin.
Ama
Bak ha, konuş şimdi. Elleme.
Yok benim.
Elleme, kendi gelsin. Babacık de. Bak şimdi kafasını sallayacak Göktürk. Bak o senin o şeklinle oynuyor Göktürk, gördün mü?
Ama tıkanma yok.
Yok, çıkartmaz. Ha geldi.
Yok o da duyuyordu.
Cici kuş de, babacık de. Hadi söyle.
Varamadı.